Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MinerWare oynayacağız. MinerWare'da denebilir, bilmiyorum nasıl söylendiğini. Ben MinerWare diyeceğim. <laughs> Bunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar aslında Twitch videosu çekecektim. Sonra adam bir beş on farklı hesapla girmiş. Hepsine de Killaura'dır, başka uçuş hilesidir, hepsini kurmuş. Bir de şeye yakalanmadan, hile kurmasına yakalanmadan hile bir şekilde oynuyor. Adam uçuyor uçuyor. Bir de hangisine girersem adam yine karşıma çıkıyor. altmış tane hesap var herhalde. Hatta bıraktım. Akşam girdim. Gene şeydi. Az önce girdim. Gene şey. İki de bir adam hile. Normalde ben beş ve bir alıyorum ya. Of. Neyse. Sheep dedi yani. Koyunları kırpacağız şöyle. <clears throat> Yani bile. Ben çok iyiyim bunda. Çok iyiyim de bazen tıklamayla tıklamayla aynı anda şey yapmıyor bazen. Neyse. Yani ya. Bir şey diyeceğim. Şu gaming Gaming Legend ve bir şey bir şey gaming var ya. Ne gaming artık. Şey, onu geçeceğim. Kendilerini gaming sanıyorlar ama ha bu. Bunu geçeceğim. Şunu da geçeceğim. Şu kendilerini gaming olarak görenler var ya, onları geçmeyi planlıyorum. Şimdi King of the Hill. Ha bu. Bu en kötüsü ya. Adamlar spamlıyorlar direkt. Adamlar tıklayabildikleri kadar tıklıyorlar. Yok, kaybedeceğiz, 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 kaybedeceğiz. Ne? Nasıl attınız? Yendim mi? Yenemedim. Şuna kafa tutuyorum lan. Şuna kafa tutuyorum. Gıcıklığına. Heh. Ben, ben kaptım lan, ne yapacağım? Eleme var mı? Eleme yeri yok. Oha. Şuraya yendik. Geçtim. Nasıl geçeyim? Adam nasıl benim önüme geçti? Tower Climb. Kuleye tırmanacağız, kuleye tırmanacağız. Hop, yendim bile. Yendim ne oldu? Yendim ne oldu? Yendim ne oldu? Ya bu nasıl yeniyor? Bu nasıl yeniyor? Şu nasıl yeniyor? Şu nasıl yeniyor? Şu nasıl yeniyor?
Benim şeylerim değişmiş. Neyse balta V S'sinde iyiyimdir. Var. Hiç P P atamayan birine dalacağım direkt. Direkt P P ata... Şuna dalacağım, şuna dalacağım, şuna dalacağım. Hay ben bunu. O adamı geçmeyi planlıyorum. Tamamen o adamı geçip o adama senden gaming olmaz diye. Ya nasıl? Ucundan ya. Tam ucunda. Hay. Allah'ım. Ne? Nasıl ben geçtiğim an saliseye denk geliyor. Şu Pixel Wolf nasıl geçti ya? Nereden geçti? Nasıl geçti? Ha dört tane ver. Ha, tamam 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 tamam. Tamam yemekle geçti tamam. Sıkıntı yok onda da. Hatta o da geçmemiş. Yes. Yes. Aa, satırlarla gitti o. Pixel Wolf'u geçiyor. Hedefi Pixel Wolf'u geçmek. Hop. Yendim ki. Hatta on yaptım. on iki yaptım. Evet, hayır altlarda gözüküyor. Orange Chamber. Ha. Kolay ya. Hayır hayır hayır. Ben, ben dalmasam mı? Dalayım ya. Dalayım dalayım. Sıkıntı yok. Bu çek. Pixel Wolf'a vur. Ya Pixel Wolf ya, aha. En üstteyim. En üstteyim. En üstteyim. <coughs> Ben şu fırlatma çubuğu olanlardan bıktım bıktım. Bay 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 bay. Ne? Ben nasıl kaybettim? Ben nasıl kaybettim? Neyse, Pixel Wolf'u da elledim ben sonunda. Heh. Ama direkt kafama gelmesin de.
Heh, tamam. Hatta orada D T C ve Pixel Wolf önde diyor da ben Pixel Wolf'u yeneceğim. Geçeceğim ben onu. Hatta burada ezip geçerim ki ben. Nerede atlama yeri? Hop. İyiyim ben böyle yerlerde. Ya sen nasıl geçtin? Sen nasıl geçtin? Neyse ben hala en öndeyim. Avoid T N T. Avoid T N T. Ha, bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? <laughs> Kaçtım, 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 kaçtım. Ha. Bu en kolayı ya. Guttur battur. Guttur battur. Hadi guttur battur oynuyoruz. <laughs> Guttur battur. Hadi guttur battur. Guttur battur, guttur battur. Guttur battur. <laughs> Arkadaşlar sizce iyi oyna oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Daha sonra o hile, hile yapan adamdan kurtulursam şey, hayır, dragon şeysi başladı, hayır. Yo, hayır, hayırlık bir yanı yok ki. Hayırlık. Hayırsızlık olmasın o. Aa, salıncağı nasıl yapmışlar? Ben bunu öğreneyim, dünyamda yaparım. Bunu buraya, şunu şuraya, şuradan buraya, buradan şuraya. Hayır, üstünü koparttı. Pis adam, pis adam. Pis adam, pis adam, pis adam, pis adam. Bay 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 bay, pis adam, pis adam. Hayır. Lap niye çalışmıyor? Ee, kaldım ben. Aa, diamond. Hop. Oh my god, spawner. Niye vuramıyorum? Elimle vurmam lazım. Bu niye vurulmuyor buna? Lan. Ee, Lap benim en sevdiğim eşya ya. Çok iyi kurtarıyor. Bir de Snowman Survival kaldırmışlar. Aa, aa, aa. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada elli abonede, tam elli abonede Kendi şey sunucumda, Aternos sunucumda ya da belki dünyamda da olabilir. Beraber oynayacağız. Beni arkadaş, bana arkadaşlık isteği atın bence. Dream T R T R M C. Şurada gösterdiğim karakterimin üstünde yazıyor. Orada arkadaşlık isteği atın. Sonra ben kabul ederim zaten. Kontrol ediyorum her zaman. Yayında dünyama gelirsiniz. Anket yaparım ben. Yayında dünyamda mı olsa Aternos sunucumda mı diye. Hayır. Neyse. Bu videonun da sonuna mı gelsek? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.